Siz de benim gibi 286 kişiyle mi gezmek istiyorsunuz? Ya da çok komik bir şekilde 7 milyon parayla mı gezmek istiyorsunuz? Klan seviyenizi 6 seviye yapamıyor musunuz? 9 tane çocuk. Merhaba arkadaşlar. Kenks Oyun'dan ben Kenks'iniz Utku. Bugün size tüm Kalradya'nın hakimi olmak için geçmeniz gereken noktaları bir bir anlatacağım. Ve kesin garanti veriyorum, bu seriyi bitirdiğinizde daha önce hiç yapamadıysanız da kendi krallığınızı kurup tüm Kalradya'nın hakimi olacaksınız. Hemen başlayalım. Şöyle, ben bunu denedim, defalarca oyun oynadım, saatlerimi ayırdım ve kesin olarak çalıştığını söyleyebilirim. Ve şöyle de bir durum var. Hiç savaş kaybetmedim. Sürekli olarak ekonomim çok iyiydi ve bu oyunda para her şey. Bunu da zaten detaylı olarak anlatacağım. Önce medeniyetimizi seçeceğiz. Eğer roleplay yapmıyorsanız Sturgiyalılar ve Batanyalıları seçmenizin herhangi bir manasını göremiyorum. Bunları seçmeyin. Yani karda ve ormanda daha hızlı gitmenin size herhangi bir avantajı yok. İmparatorluk, Vlandiya, Aseray ve Kuzaitler iyi, iyidir onlar. Ama ben şahsen ya Kuzaitler ya Aseray'ı tercih ederim. Aseray kervan gücü için, Kuzaitler de genel hızımız için. Ama benim birinci tercihim tabii ki de Kuzaitler. Neden derseniz atlılar için %10 ekstra hız bonusu çok fazla bir hız bonusu ve biz istediğimiz şeyleri sıkılmadan hızlı bir şekilde yapmak istiyorsak haritada çok hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Ve yine ilerleyen videolarda sebeplerini de anlatacağım ama bence oyundaki en güçlü birlikler atlı okçu birlikleridir. Bu yüzden kuzait olmamız çok mantıklı. Ordumuz da tamamen atlı okçulardan oluşacak. Hemen rastgele bir tipimizi ayarlayalım. Bakalım şöyle güzel bir şey. Evet, bu abi gayet iyi duruyor. Boyunu da şöyle kökledik mi işte tamamen böyle durmalı. Bir Kalradya kralının tipi bu olabilir. Bu aile seçimleri çok önemli. Şimdi size birkaç numaradan da bahsedeceğim. Zaten asıl bu videonun amacı başlangıçta yapabileceğiniz bir numara sayesinde çok hızlı bir başlangıç yapmak.
Burada öncelikle şundan bahsedeyim. Güç, kontrol ve dayanıklılık altındaki herhangi bir şeye ihtiyacınız yok arkadaşlar. Yani buradaki herhangi bir şeyi yükseltmeden çok rahatlıkla Kalradya Kralı olabilirsiniz. O yüzden bununla hiç ilgilenmiyoruz. İlk etapta yapmak istediğimiz şey cazibemizi ve ticaretimizi geliştirmek. O yüzden ben tüccarı seçiyorum. Bunu geçiyorum. İnsan ilişkileri. Sosyallik bizim için oyun boyunca çok önemli olacak. Çünkü diğer krallıkların lordlarını ikna ederken çok işimize yarayacak. Aynı zamanda cazibeyi de kökleyeceğiz. Bunun sebebini de az sonra göreceksiniz. Evet, burada pazar alanları ve kervansaray diyoruz. Yine ticaret ve cazibe en önemli iki şey bizim için. Burada da diğer üçünde sadece yukarıdaki güç, kontrol ve dayanıklıktaki şeyler güçlü olduğu için bize mühendislik ve zekada da bir şey katacak olan garnizonda nöbet tuttuğunu seçiyoruz. Çünkü yukarıdakilerin bizim için hiçbir önemi yok gerçekten. Burada insanlarla iyi geçinmeyi seçiyoruz. Çünkü idarecilik de ileride çok işimize yarayacak bir şey. Lordken ve kralken özellikle. Ve aynı zamanda bizim için çok önemli olan cazibeyi de katıyoruz. Burada da yine cazibeyi arttırıyoruz. Neden bu kadar cazibeye verdik derseniz birazdan nedenini anlayacağız. İsmimiz de tabii ki kanalımızın adı olan Kenks olsun. Gerçekçi de oynamanızı tavsiye ederim. Hem roleplay için hem de sizin için daha güzel olacaktır. Kendinizi daha iyi geliştireceksinizdir. Yani kolaylaştırırsanız daha kolay olur ama ben kendimi böyle daha rahat hissediyorum. Başlayalım hemen oyuna. Yani aslında yönetim becerileriyle kendimizi geliştirdiğimiz, savaşmaya hiç odaklanmamıza gerek yok. Sadece kendi ordumuzu geliştirerek, çok güçlü askerlerden ordu oluşturarak da kral olabiliyoruz. Yine çok iyi savaşacağız ama bireysel olarak savaşçı olmamıza kesinlikle gerek yok. Odak puanlarımızı, focus pointlerimizi yani savaşçılığa harcamaya hiç gerek yok gerçekten. Evet, hemen geçelim. Burada eğitime devam etmemiz gerekiyor. Bu çok önemli. Gidelim. Ben hazırım. Gidelim diyoruz ve gidiyoruz. Birazcık boyumuz uzun olmuş. Olsun. Daha iyi.
Evet, alana çıktığımızda bize TVA'ya gitmemiz gerektiğini söylüyor kardeşimiz ve direkt TVA'ya gidiyoruz. Etrafı dolaşıyoruz. Zaten bu her oyuna başladığımızda herkesin sürekli yaptığı şeyler, o yüzden detaylara girmiyorum. Ama asıl burada bizim için önemli olan şey buradaki numara. Neden 5 tane cazibeye verdik? Bizim için bu önemli. Şimdi geldik. Köy büyüğüyle konuştuk. Yardıma ihtiyacımız var dedik. Ve aşağıda görüyorsunuz, yardıma ihtiyacımız var dedik ve 45 yetenek puanı kazandık cazibede. 95 seviyesine geldik. Bu şu demek oluyor. Yani aslında sadece tutorial'da, yani eğitimde karakterimiz 4 seviye oldu. Ve bu bizim için inanılmaz bir başlangıç. 4 tane odak puanı verebiliyoruz. Ben diğer videoda da bahsedeceğim ama ticarete burada odağı 5 yapmamız gerekiyor. Diğer odağı da izcilikte kullanabiliriz çünkü bizim hızımızı arttırması oyunumuzu hızlandıracak. Herkese daha iyi yetişeceğiz, herkesten daha iyi kaçabileceğiz. Burada da öneri olarak hemen önerilere gelecek olursam diplomasiyi tercih edebilirsiniz. Çünkü diplomasi ileride çok işinize yarayacak. Kralken, lordları yanınıza çekerken ya da barış anlaşması imzalarken çok önemli. Diplomasiyi seçiyoruz. Yara izleri seçiyoruz. Çünkü savaşta daha fazla ün alıyoruz. Burada da çift ikna başarısını seçelim. Anlamlı iyilikler. Çünkü diğeri çok önemli değil. Anlamlı iyilikleri seçmemizin sebebi şu. Bazı lordları ikna etmek gerçekten çok zor ve çift ikna başarısı yakalama ihtimalimiz olacağı zaman çift ikna ettiğimizde gerçekten kolaylaşıyor işimiz. Lordları çift ikna ettiğimizde. Burada zaten ikna etme kritik başarısızlığı gerçekten hiç önemli değil. Ben çok az yaşadım. Gerçekten de olması çok nadir oluyor ve sizi üzmez, merak etmeyin. Onun dışında devamını öğrenmek istiyorsanız zaten muhtemelen oyunun en sıkıcı kısmı da budur. Buradan sonrası birazcık sıkıcı. Buradan sonra paranızı yeterince tırmandırmak ve sağlam bir ekonomik duruma gelene kadar oynamak asıl sıkıcı olan kısım. Ama burada da benim önerilerim var. Ve sıkıcılığını biraz azaltacak ama yine de en sıkıcı bölüm. Sağlam bir ekonominiz olursa krallığa gitme yolunda en önemli adım bu bölüm. Yani sağlam bir ekonomiye gitmek. O yüzden bu serinin devamını lütfen izlemeye devam edin. Bu videoyu da izlediğiniz için teşekkürler.